Herkese merhabalar. Ben Mat Net kanalından Mehmet Hoca. Üslü sayıların son videomuza geçtik arkadaşlar. Şimdi bakalım bu yeni sorularımız nasılmış? Öncelikle ona bakalım. Şimdi soruyu incelerken şöyle baktığımız zaman şu sayı dördün kuvveti, şu sayı dördün kuvveti olabilir. Şu sayı üçün kuvveti, şu sayı da üçün kuvveti. Getirip birbirini yerine yazma metodu uygulayacağım şimdi burada. Diyelim ki şuradaki şu on altı dördün karesi olduğu için ben şu dört gördüğüm yere şu dört ifadesini yazacağım. Peki nasıl yazacağım? Şimdi dört üzeri x artı iki eşit değil midir yirmi yediye? Yani yirmi yedi nedir peki? üçün küpüdür aynı zamanda. Şimdi peki dört ifadesi ne olur? Ben size daha önce demiştim ki üslü sayılarda da üslü sayıyı istediğimiz sayıyla çarpar, istediğimiz sayıya bölebiliriz. Tabi sıfır hariç. dört eşittir o zaman üç üzeri üç bölü x artı iki. Ben bunun yerine bu ifadeyi yazarım. Yani x'in de üstünü aslında x artı ikiye bölebilirim. Bunu yapıyorum şimdi burada. Şu dört gördüğüm yere bu ifadeyi yazacağım. Bakın şu dört gördüğüm yere şu ifadeyi yazacağım. Haydi gelin yazalım bize. Bakın karesi olduğu için ben de bu ifadeyi şöyle yazıyorum. üç üssü üç bölü x artı ikinin karesi eşittir. Ben şu ifadeyi de üç üzeri iki parantezine x eksi bir şeklinde yazamaz mıyım? Tabii ki de yazabilirim. Çok güzel bir şekilde yazabiliriz onu da. Hadi gelin biz toparlayalım. Şimdi o zaman başlıyorum. altı bölü x artı iki eşittir buradan. Şimdi burada buradaki şu iki parantezin hani x eksi bir var ya. Gelin ben şu iki ile şunu sadeleştireyim şöyle olduğu gibi. üç bölü x artı iki eşittir x eksi bir. Şimdi benden istenen durum x kare artı x ifadesi benden isteniyor. Bakalım o ifadeyi nasıl elde edebiliriz? Şimdi buradan üç eşittir x artı iki çarpı x eksi bir ifadesi. O zaman üç eşittir. Şimdi dağılma özelliğini kullanırsak şu şuraya, şu şuraya, şu da şuraya, şu da şuraya yaparsak eğer biz x kare eksi x artı iki x eksi iki. üç eşittir. Bakınız x kare eksi x artı iki x'e artı x geldi. Aradığım ifade bu aslında eksi iki. Yani ne oldu şimdi peki benim bu aradığım ifade? ikiyi bu tarafa attığımız zaman eksi iki, beş eşittir x kare artı x ifadesini elde etmiş oldum. Cevabım ne oldu benim burada? Cevabım da Adana olmuş oldu arkadaşlar. Çünkü benden x kare artı x ifadesi isteniyordu. Bilginiz olsun. Bu soruyu görüyorsunuz. Bakın mesela bilmiyorsun. Aslında yöntem, te-, yöntem tekniği bilmiyorsun ama direkt soruya dal gitsin yani. Şöyle bir böyle yap, öyle yap ama bir şekilde bul. Bir şekilde devam ettir. Sürekli olman gerekiyor. Eğer sürekli olursan sürekli kazanırsın arkadaşlar. Kazanmanın tek yöntemi budur. Yani sorular bazen hani dersin bu soru zordur, bunu yapamıyorum. Arkadaşlar bizde yok öyle bir dünya. Sen yapacaksın, sen sürekli olacaksın. Çünkü senin bu sınavı kazanman gerekiyor.
X kaçtır? Bakalım şimdi bunların hepsi ne durumda? Çarpım durumunda. O zaman hepsinin üstlerini toplayalım. Peki o zaman üstlerini topladığımız zaman üç üzeri x eksi iki. Peki bu x eksi ikiden kaç tane var peki toplayacağım? X artı iki tane var işte bundan. Çarpı x artı iki eşittir iki yüz kırk üç. iki yüz kırk üç peki ne eşittir? üçün beşinci kuvvetine eşittir. Arkadaşım ben sürekli bunu söyleyeyim. Tabanlar aynıysa üstler de aynı olmak zorundadır. Hadi gelin biz bunu yapalım o zaman. O zaman bunu yaptığımız zaman biz bu şekilde bakın. X eksi iki çarpı x artı iki eşittir o zaman ne olmak zorunda? Tabanlar aynıysa üstler de aynı olmak zorunda. beş olmak zorunda. Bu tabii ki de iki kare farkıdır. İleride çarpanlar ayırmada söyleyeceğim ben size. X kare eksi dört eşittir. Arkadaşlar beş olmak zorunda. Buradan da x kare eşittir ne olmalı? X kare eşittir dokuz olmalı. Pekala. O zaman peki o zaman x eşittir ne olabilir? X eşittir bir tane üç olabilir. Bir de x eşittir ne olabilir? Eksi üç olabilir. Ama şıklarda dikkat edin, x de var. Bakın tuzak soru. Dikkat edin, x de var. Peki ben x yerine e, eksi üç yazabilirim. Bakın. Eksi bir tane diye bir şey yoktur. Eksi beş tane diye bir şey yoktur. Eksi on beş tane diye bir şey yoktur. Ama x yerine peki ben üç yazabilir miyim? üçe üçe beş tane evet olur, çok mantıklı. O zaman cevabı ne olacak benim cevabım? Bursa olacak. Dikkat edin. Bu ince noktaya dikkat edin. Yoksa sizi har vurup harman savururlar. Aman dikkat. Gelin devam edelim arkadaşlar. Şimdi gelelim sıradaki sorumuza arkadaşlar. Şimdi bu soruya baktığım zaman altı bölü üç x bu ifade var burada. Şimdi ben şu üç üzeri x eksi y ifadesine a dersem, peki üç üzeri y eksi x ifadesi ne olur? bir bölü a olmaz mı? bir bölü a olur değil mi? Çünkü çarpma işlemine göre tam tersi. Hadi gelin başlayalım. O zaman altı bölü a eksi bir artı altı bölü bir bölü a eksi bir. İşlemi devam ettiriyorum buradan. altı bölü a eksi bir e, artı artı şimdi altı bölü a kere bir a bir eksi a. Yani e, e, bir eksi a yazalım biz buradan. Eşittir diyelim biz buradan da arkadaşlar. Şimdi biz buradan. Şimdi bakınız. Şu bir eksi a'yı ben şuna eksiyle çarpacak olursam, şu eksiyle genişlettiğimiz zaman şurası ne olmuş olur şimdi burası? altı bölü a eksi bir buradan eksi altı bölü a eksi bir ifadesi oluşmaz mı? Arkadaşlar özür dilerim, bir işlem hatası yaptım ben burada. Şurada bölü a olacaktı şöyle. Yani şu a yukarı çıkacak. Şurası altı a olacak. Dikkat ediniz lütfen ona size. Şimdi aynı zamanda şunu eksiyle değil de şunu zaten şurası eksili halde. Şu bir eksi a eksili halde. Ona dikkat edin. Şurası bu, bu şekilde böyle. Bu kısım böyle Şu kısım şu şekilde şöyle artı olacak arkadaşlar şurası. Yani kısacası şu olacak. Cevabımız altı parantezini şuraya aldığımız zaman bir artı a bölü, pardon şuradaki eksi dedik ya, şuradaki ben bunu eğer a eksi bir şeklinde yaparsam, eğer yukarıya eksiyi atarsam şuradaki ifade de şöyle eksi olacak. Şurası şöyle, şu şekilde şöyle eksi olacak şurası. Yani şurası bir eksi a, bir eksi a bölü a eksi bir ifadesi olacak. Şimdi şurayla şura birbirini götürecek olsa eğer arkadaşlar eksi kalır. Yani sonucum eksi altı olmuş olur. Cevabım Adana olmuş olur. Şimdi ben size şunu söyleyeceğim. Bunu, bu sorunun aslında pratik bir yöntemi var. Pratik yöntemi de şudur arkadaşlar. Genellikle bu tarz sorularda eğer en sade hali isteniyorsa bakın şu kalıp eğer uyuyorsa, şu kalıp eğer uyuyorsa şurası artı ise şu sayının eksilisi çıkar. Eğer eksi ise artılısı çıkar. Ona dikkat edin. Lütfen ona dikkat edin arkadaşlar. Yani yoksa işlem hatası yapmaya çok müsait. Aslında benim bu soruyu sorma amacım da buydu. Hani bakın o işlem hatasına ben de düştüm, siz düşmeyin aman. Gelin devam edelim biz burada. En sade, en sade hali hangisidir? Şimdi bu sorularda yapmamız gereken ne biliyor musunuz? Yapmamız, yapmanız, ilk yapmanız gereken şey şu. Önce işaretinizi belirleyin. Bakın şurada karesi almış. Bakın bunun işareti artı. Şuranın işareti artı. Şuraya bakıyorum. Bunun kuvveti peki nedir bunun kuvveti? Bunun kuvveti tek kuvvet. Bunun işareti eksi. Bunun kuvvetine baktım. Zaten bunun kuvvetine falan bakın. Çünkü parantez dışında olması gerekiyor. Bunun kuvveti de eksi. Şimdi baktığınız zaman eksi eksi çarptığımız zaman artı artı ile artıyı çarptığımız sonuç ne oldu? Bizim buradaki işaretimiz sonucumuz kesinlikle ve kesinlikle artı. Yani cevaplar ne olamaz benim burada cevaplarım eksili cevaplar olamaz. Bakın iki şıkkı direkt eledim. Şimdi bunu yaptıktan sonra direkt artık işarete hiç bakmayın. Çünkü sizin işaretinizin sonucunun artı olacağını biliyorsunuz. Direkt üstlere yönelin. Bakın üstlere yöneldik. Şimdi şuradan şuradan eksi on geldi. Şundan artı on iki geldi. Şundan ise sekiz gelmiş oldu. Peki şuradan ne gelmiş oldu arkadaşlar? Şimdi x üzeri yirmi eksi on, on gelmiş oldu. Yani senin cevabın aslında neydi işaretin? Senin işaretin artı olduğu için artı x, x üzeri on olmuş olacak cevabın. Ama bizim öncelikli işareti, öncelikli işlemimiz nedir bizim burada? İşaret incelemesi yapmaktır. Lütfen unutmayın onu. Haydi gelin devam edelim bu türünden sorularına. Bakalım türünden soruları nasıl çözülüyormuş. Gelin öncelikle şu ifadeyi parçalayın bakın. kırk üzeri x ifadesi neye eşittir? kırk üzeri x ifadesi. Ben kırk üzeri x'i şuraya yazıyorum. kırk sekiz çarpı beşe eşittir. Üzeri x. sekizi ikinin küpüne eşittir. Yani iki üzeri üç x çarpı beş üzeri x. Yani ben iki üzeri x ve beş üzeri x'i bulursam cevabı bulmuş olurum. Peki iki üzeri x neye eşittir? Şimdi şu ifade Şöyle iki üzeri iki x bölü dört değil midir? Yani ikinin karesi değil midir? ikinin karesi dört olduğu için eşittir a. O zaman iki üzeri x eşittir dört a olmuş oldu buradan. Peki şuna gelelim, şuna gelelim. Şu ifade de beş üzeri x çarpı beş demek değil midir? Eşittir beş b demek değil mi? E beş üzeri x ifadesinin kendisi nedir peki? B bölü beştir. B bölü beştir. E ben iki üzeri x gördüğüm yere dört a, beş üzeri x gördüğüm yere de b bölü beş yazabilirim. Haydi gelin yazalım biz buradan. Şimdi şunu şöyle yazalım biz buraya bakalım. Şimdi iki üzeri x'in orada küpü var benim gördüğüm, çarpı beş üzeri x var. iki üzeri x, peki ben ne? iki üzeri x yerine ne yazacağım? dört a yazacağım. Yani dört a'nın küpü çarpı beş üzeri x gördüğüm yere ne yazacağım peki arkadaşlar? B bölü beş yazacağım. Bakın dördün küpü altmış dörttür. Eşittir altmış dört a küp çarpı b bölü ne olacak? beş olacak. Hangi şıkta var peki? altmış dört a küp b bölü beş Adana şıkkında var cevabında. Yani kısacası şu. Benim türünden dediği zaman şu ifadeyi önce bulacağım. Çarpmalarına iyice ayıracağım. Neymiş ne değilmiş. Onu paramparça edeceğim. Sonra şuradaki ifadeleri yakalayacağım, getireceğim, tak yerine koyacağım. Cevabımı çekmiş olacağım böylece. Devam ediyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi, şimdi, şimdi. Evet, son video olduğu için ben de yoruldum üslü sayılarla ilgili, bilginiz olsun. X kaçtır bize buradan diyor. Şimdi baktığımız zaman şu ifade dört bölü dokuz, bu ifade iki bölü üçün karesi. iki bölü üçün karesi. Yani şunu şöyle yazabilirim ben buradan. Yani iki x artı üç diye yazabilirim şöyle. E şu ifade de üç bölü iki de hani. üç bölü iki de ama şuna dikkat et, ben şunu iki bölü üç yapmak istiyorum. Şunu aynısı yapmak istiyorum. E ben bunu iki bölü üç yaptığım zaman işaret ne olacak? E şuradaki işaret de yön değiştirecek. iki bölü üç üzeri. Ben bu, bu defa şurayı eksiyle çarpıyorum ki benim değerim değişmesin. Eşittir. Şimdi sekiz bölü yirmi yedi. Bakınız sekiz ikinin küpüdür. yirmi yedi üçün küpüdür. Yani aslında bu sayı neymiş? iki bölü üçün küpüdür. Ona dikkat edin. Şimdi devam ediyoruz. Tabanların hepsi aynı. Tabanların hepsi aynıysa o zaman üstleri toplayabilirim kendimce. Üstleri topladığımız zaman iki parantezinde iki x artı üç. Şimdi şu üstleri toplayacağımız zaman eksi x eksi dokuz eşittir iki bölü üç, iki bölü üç, şu ifade iki bölü üçün küpü olduğu için bu ifade neye eşit olacak buradan? üçe eşit olmuş olacak. Şu ifadeyi biz bir toparlayıverelim. Şurası dört x artı altı eksi x artı dokuz eşittir üç. dört x'in x çıkarsanız üç x kalır. X artı on beş eşittir üç. Bunu bu tarafa attığımız zaman ise üç x eşittir eksi on iki, x eşittir ne olacak buradan? Eksi dört olmuş olacak. Cevabı ne olacak arkadaşlar? Cevabımız Edirne olmuş olacaktır.
Haydi gelin devam edelim. Yeni sorumuza bizden x'in kaç olduğu isteniyormuş şimdi. Burada her tarafı ben size daha önce ne demiştim? Arkadaşlar her tarafı getirin. Ee, en küçük ortak parantezi alın. Bakın bu iki x eksi üç, iki x eksi dört, iki x eksi beş. En küçük olan hangisi? Tabii ki de beş üzeri iki x eksi beş sayısı en küçüktür. Bu ortak parantezi aldığınız zaman bakın şunu şu ifadeye böldüğünüz zaman ne gelecek şuradan? Yani şuraya ben şöyle yapayım kısacağız bir tanesini. Siz de geri kalanı kendiniz yaparsınız. iki x eksi üç bölü beş üzeri iki x eksi beş. Şimdi aşağıda aşağıdaki ifade yukarı nasıl geçecekti peki? İşaret değiştirerek geçecekti. Yani şurası artıysa buraya eksi, eksi oraya artı. Yani beş üzeri iki x eksi üç eksi iki x artı beş. Hepsinin işareti değişti. Eşittir ne olmuş oldu burada? iki x'ler birbirini götürdü. Eşittir beş üzeri iki kalmış oldu bakın. Gördünüz mü? En küçük parantezi aldığınız zaman yukarıdaki şuradaki ifade tam sayı kalmış oluyor. Yani beşin karesi, yani ne oldu burası? yirmi beş. Şimdi peki burası ne olur? Şurada eksi üç çarpı şuradan beş gelecek. Şuradan da eksi dört gelmiş olacak. Eşittir yedi yüz elli sayısı gelmiş oldu buradan da. beş çarpı iki x, beş üzeri iki x eksi beş çarpı yirmi beşten on beş çıkarsanız eğer on kalır. ondan da eğer dört çıkarsanız, pardon yirmi beşten on beş çıkardım on, ondan da dört çıkarsanız altı olmuş olur. altı eşittir yedi yüz elli. Bu yedi yüz ellinin altıya bölümünden demek ki bir şeyler kalıyormuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, yedi yüz elliyi de altıya böldüğümüz zaman e, orası yüz yirmi beş oluyor. Yani şöyle devam ettirdiğimiz zaman beş üzeri iki x eksi beş eşittir. yüz yirmi beş peki neye eşittir? Tabii ki de yüz yirmi beş beşin küpüne eşittir. beş eşittir beşin küpü. Bakın tabanlar aynı, o zaman üstler aynı olmak zorunda. Yani iki x eksi beş eşittir üç. iki x eşittir sekiz. iki hangi sayıyla çarparsanız sekiz olur? Tabii ki de dört ile çarparsanız sekiz olmuş olur arkadaşlar. Yani x eşittir ne olacak buradan? dört olmuş olacak. Bakın bu tarz sorular ben defalarca size, size söylüyorum bakın. Bu ifadeleri kesinlikle ve kesinlikle en küçük olacak ortak parantezi alın. İşleminizi her zaman daha rahat yapın. Ben bu soruyu belki iki dakikada şu an çözüyorum size. Ama eğer bu şekilde alırsanız bu sorular aslında otuz saniyelik sorular. Yani otuz saniye ne demek? E, sınavda on beş tane bu tarz sorular çıksa yedi buçuk dakikada bitirmiş olursunuz eğer K P S S'de olsanız. T Y T'de olsanız yirmi dakikada bitirmiş olursunuz bu tarz soruları. Bilginiz olsun. Tabii T Y T'de mantık, sayısal mantık soruları ve şey soruları mükemmel soruluyor. E, şekilli sorular. Onlar üstünde bir artı on dakika veriliyor. Ama siz yine de temelinizi bu şekilde atın. En sağlıklısı böyle. Evet, şimdi sıradaki sorumuza bakalım biz buradan. Şimdi buradaki sıradaki sorumuz şimdi üç üzeri a. Şimdi şurası ben iki üzeri b artı bir nasıl yazabilirim? iki üzeri b artı bir Eşittir iki üzeri b çarpı iki demektir. Yani eksi iki çarpı iki üzeri b demektir. Eşittir eksi beş. Buradan. Buradan da e, üç çarpı üç üzeri a demektir şurası da. Artı iki üzeri b eşittir eksi doksan yedi. Haydi gelin ortalık savaş alanına dönmeden ne yapalım biliyor musunuz? üç üzeri a'ya ben x diyeyim. iki üzeri b'ye de ise ben y diyeyim buradan. Ben işlemleri bunlar üzerine yapayım. Yani x dediğim zaman şurası x eksi ikiye eşittir eksi beş. Burası. Burası ise üç x artı y eşittir doksan yedi sayısı. Şimdi ben burada x ve y'yi bulayım. X ve y'yi bulup şunları eşitlerim. Orası kolay. Önce hangisini bulalım? Biz önce şu e, x'i bulalım. Şurayı ben getireyim şöyle. Hatta şurayı ben üçe çarpayım. Direkt neyi bulalım biz burada arkadaşlar? Burayı da eksiyle çarpayım şöyle. X'e birbirini götürsün şurada. Peki şunu şöyle yaptığımız zaman şöyle. Şurası üç x eksi altı y eşittir eksi otuz şurası. Şurası eksi üç x eksi y eşittir eksi doksan yedi. Şimdi x'in taraf tarafa toplayacak olsanız. Bakın görüyor musunuz? üç x'ler birbirini götürülür. Şuradan eksi yedi y sayısı gelir topladığınız zaman. Eşittir. Özür dilerim, şurası eksi on beş olacak. Ben de e, bugün yorgun olduğumdan dolayı bazı işlem hataları yapabilirim. Şurası eksi on beş olacak. Çünkü üç kere eksi beş eksi on beş olur. Eksi yediye eşittir. Eksi yüz on iki arkadaşlar. Buradan y eşittir on altı gelir. Evet. Y on altı geldi şimdi bize buradan. Peki y'nin on altı olduğu yerde acaba x, e, e, x kaç olur? Bakın x eksi iki çarpı on altı şurada yerine yazıyorum eşittir eksi beş. Şimdi buradan x eksi otuz iki eşittir eksi beş. Bunu bu tarafa attığımız zaman x eşittir ne oldu? yirmi yedi oldu. Peki ben x'e ne demiştim? üç üzeri a. Demek ki yirmi yedi eşittir üç üzeri a'ymış. Buradan a eşittir ne oldu? üç oldu. Evet, a eşittir üç oldu buradan. Peki ötekisi y on altıydı. Ben y yeni demiştim. iki üzeri b. iki üzeri b eşittir on altı. E, bu da iki üzeri b eşittir ikinin dördüncü kuvveti. B eşittir ne olmuş oldu bize burada? dört sayısı olmuş oldu. E peki benden ne isteniyor? A çarpı B. Evet, A çarpı B gördüğünüz gibi üç kere dört olmuş olur. üç kere dört ne olmuş olur burada? on iki olmuş olur. Bilginiz olsun. Arkadaşlar soru biraz işlem alıyor ama yapacak bir şey yok. Çünkü ÖSYM zaten bizden zaman çalmamızı istiyor. Ama bu sorunun e, en rahat tekniği buydu. Eğer e, anlatımında herhangi bir noksan varsa arkadaşlar bunu yorum yaparak belirtebilirsiniz. Bilginiz olsun. Gelin devam edelim. Son iki sorumuz kaldı burada. Bakalım bizim son iki sorumuz nasılmış. Ee, bir de onun üzerine kafa yoralım biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi soruda on altı üzeri x çarpı yüz yirmi beş üzeri y çarpma işleminin sonucu kırk dokuz basamaklı en küçük doğal sayı. Bakın kırk dokuz basamaklı en küçük doğal sayı hangi sayıdır biliyor musunuz? En küçük sayı arkadaşlar on üzeri ellili bir sayıdır. Yani bu önünde bir de a çarpanı olsun hiç fark etmez. Yani a çarpanı ben ne olduğunu burada bilmiyorum. Şimdi bana diyor ki yani bunu bana on üzeri ellili bir ifade yapmaya çalışır bu çarpma işlemini. X artı y toplamı kaçtır? Bakın en küçük doğal sayı dediği için ben burada a'nın hiçbir önemi yok. Benim için burada ben ellili yapmaya çalışacağım bu ifadeleri. Yani önünde kalan katsayı a'nın çarpanı olsun. Hiç önemi yok burada. Bu soru biraz e, garip bir soru. Ama bunun çözümü çok güzel. E, şimdi yapacağız bunu. Bakın peki onun çarpanları nelerdir? iki ve beştir. Bakın onunla çarpanları biz dedik ki iki ve beş biz çarpanları için dedik biz bunu. Şimdi şu soruya bakıyorum bakın. Şimdi iki üzeri dört x çarpı beş üzeri üç y bu sayı. Ben bunun üssünün, ben diyorum ki a çarpı on üzeri mesela ne olsun? M olsun. İşte onun çarpanları ben bu pardon on üzeri m değil on üzeri elli. Özür dilerim on üzeri elli. Bunun on üzeri elli olması için bakın eğer x sayısı on iki olursa dört çarpı on iki kırk sekiz. Bakın ama eğer x sayısı on üç olursa bakın dört kere on üç elli iki, sıkıntı yok. ikinin karesi öne gider, dört çarpan buraya gelir. Hiç problem değil. Ama x'in minimum değeri on üç. Şimdi y'ye bakalım. üç y eşittir elli diyemeyiz. Ee, şimdi eğer y değeri on altı olursa kırk sekiz olur. Buradan on üzeri elliden dolayı. Burası kırk sekiz olur ama olmaz. Ama y değeri eğer on yedi olursa arkadaşlar ne olur? Burada elli bir olur. Sıkıntı yok. Geriye kalan beş buranın ön çarpanına gider. Hiçbir sıkıntı yok. E peki o zaman e, cevap ne oldu? Cevabımız ne olmuş oluyor o zaman? X artı y toplamı on üç artı on yedi. Yani ne olmuş oldu bize buradan? Buradan otuz sonucuna ulaşmış olduk. Yani cevabımız ne oldu bizim burada? Denizli olmuş oldu. Bilginiz olsun. Buna daha küçük maalesef değer veremiyoruz biz. Çünkü X ve Y'ye dikkat edin orada. Eğer bir küçük değeri verecek verdiğiniz zaman kırk dokuz basamaklı en küçük sayının altında kalmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdiki üslü sayı sorumuza gelelim biz buradan. Bakınız bu karşılaştırma sorusu ve üstlere dikkat edin bakın. Paydalar farklı. Tabi üstlere bakıyorum şimdi buradan. Üstlerin hepsini istediğiniz gibi sadeleştirip bölebilirsiniz. Çünkü bu bir e, sıralama sorusu. Bakın şu üssü ne yapalım biz burada? Şu üssü getirip altıya bölelim. altıya böldüğünüz zaman yirmi beş sayısı elde etmiş olursunuz. Bunu e, getirip pardon yirmi beş pardon yirmi beşe bölelim biz burada altı sayısı elde etmiş oluruz. oluruz. üç yüz yetmiş beşi yirmi beşe bölseniz hemen şurada bölelim. üç yüz yetmiş beş bölü yirmi beş sayısı ne olur? Buradan bir, yirmi beş, Buradan iki, bir, yirmi beş. Buradan beş olmuş olur. Burası on beş olmuş olur. Bakınız bunu yirmi beşe bölecek olsanız iki yüz yirmi beş bölü yirmi beş dokuz olmuş oluyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bu sayılar halen bölünmeye devam ediliyor. Bunu üçe böldüğüm zaman iki, bunu üçe böldüğüm zaman beş, bunu üçe böldüğüm zaman ise üç. Şimdi artık sayıları nasıl, neye göre bakıyorsunuz biliyor musunuz? A eşittir diyeceksiniz beşin karesi. B eşittir diyeceksiniz ikinin beşinci kuvveti. C eşittir diyeceksiniz üçün küpü. Alın size karşılaştırma. Bu, bu sayıları artık karşılaştıracaksınız. A eşittir yirmi beş olsun. B eşittir otuz iki olsun. C de yirmi yedi olsun. Neden yirmi yedi? Çünkü üçün küpü yirmi yedi. Çünkü ikinin beşinci kuvveti otuz iki. Şimdi buradaki e, en büyük, en küçük sayımız hangisi? En küçük sayımız A sayısı. Sonra C, sonra ise B sayısı sıralamada gelmiş olur. Yani A küçüktür C, o da küçüktür B. Cevabımız oldu bizim burada? Ceyhan olmuş oldu. Bakın zaten sayılara dikkat edin. Sayılar birbirine çok yaklaşık çıkıyor. Yani sizin bunu, bu soruyu başka şekilde çözebilme imkanınız yok. Bilginiz olsun. Evet bakalım bir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bundan sonraki videomuzda köklü sayılarla ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz biz köklü sayılarla ilgili. Bilginiz olsun. E, peki ben bunların P D F'ini e, size arkadaşlar şöyle ulaştıracağım. E, YouTube kanalı, e, kanallar kısmına Telegram kanalımı koyacağım. Orada Telegram'da ben bunların P D F'ini oraya yükleyeceğim, bilginiz olsun. Oradan indirip soruları, soruları bu şekilde önünüze koyup video dinleyerek size bu şekilde çözüm yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Esenlikler. Kendinize çok iyi bakın.